Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Tarık Suresi on yedi ayet Mekke'de inmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Göğe ve Tarık'a yemin ederim. Ey Resulüm, ben bildirmezsem Tarık'ın ne olduğunu nasıl bileceksin? O Tarık öyle bir yıldızdır ki küfür karanlıklarını delen ve zulüm odaklarını ve şeytani çarklarını deşifre edendir. En-Necmüs-Sakıb, cehalet ve zulüm karanlığını delen yıldız. Hazreti Peygamber Efendimizin iman ve istikamet devrimine ve onun izinde gerçekleşecek Mehdiyet önderliğine işaret olabilir. Üzerinde gözetleyici, koruyucu, kendisini muhafaza edici ve amellerini kaydedici ve denetleyici bulunmayan hiçbir nefis, kimse bulunmamaktadır. Hele insan dikkatle ve ibretle bir baksın, hangi şeyden yaratılmış? O dökülüp atılan bir sudan yaratılmıştır. Bu su bel kemiği ile kaburgalar arasındaki organlardan çıkmaktadır. Şüphesiz Allah onu öldükten sonra yeniden diriltip eski haline döndürmeye güç yetirendir. Her şeye kadir olandır. Artık bütün sırların ortaya yere çıkar- çıkarılacağı gün yakındır. Orada onun ne kaçıp kurtulacak gücü vardır, ne yardımcısı bulunacaktır. Yemin olsun gezegenleri ve galaksileri dönüşlü olan göğe ki muhteşem donatılmıştır. Yarılan yeryüzüne ki içinde ziraat yapılmaktadır. Şüphesiz o Kur'an, hakkı batıldan, helali haramdan, mümini münafıktan, dostu düşmandan fasıl ile ayırt eden bir sözdür, ilahi bir kelamdır. O asla bir şaka veya müzik gibi okuma değildir. Kur'an bir eğlence ve sadece dinlence sanılmamalı, onu anlayıp uygulamaya çalışılmalıdır. Doğrusu onlar, inkarcılar ve münafıklar, Müslümanlar ve İslam aleyhine hileli bir düzen planlayıp kurmaktadır. Halbuki ben de o hainlere karşı hile ve tertiplerini boşa çıkaracak bir düzen kurup hazırlamaktayım. Öyleyse sen o kafirlere ve hain nankörlere şimdilik mühlet ver ve biraz süre tanı. Allah'ın vaadini ve kudretini ileride ve kesinlikle herkes görüp anlayacaktır.